Kısa ve Net Coğrafya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. dokuzuncu sınıflar için ders kitabındaki etkinlikleri cevaplandırıyoruz. Bu dersimizde sayfa yüz on altıda bulunan dünyada yağışın dağılışıyla ilgili etkinliği yapacağız. Kitaplarımız hazırsa birinci soruyla başlıyoruz. Haritayı inceleyiniz ve yağışın dünya üzerindeki dağılışıyla ilgili üç soru yazınız. Kesinlikle bilmemiz gereken üç tane soru yazıyorum arkadaşlar. Birinci sorumuz, ekvator çevresinde yağış miktarı neden fazladır? Bu soruya şöyle cevap verebiliriz. Ekvatoral bölge yıl boyunca termik alçak basınç alandır. Alçak basınç merkezlerinde hava yükselici özellik gösterir. Dolayısıyla yükselen havada önce bulutlar oluşur, sonra yağış meydana gelir diyoruz. İkinci sorumuz, Güneydoğu Asya neden fazla yağış almaktadır? Arkadaşlar bakınız, burası Himalaya Dağları. Yükseltisi sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz metreye ulaşan Everest Tepesi de bu dağların zirvesinde yer alıyor. Yaz mevsiminde Asya kıtası alçak basınç, Hint Okyanusu yüksek basınç özelliği gösterir ve hava yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eder. Ancak karşısına duvar gibi yükselen Himalaya dağları geldiğinden dolayı hava kütlesi dağa çarpar ve yükselmeye başlar. Bakınız, Hint Okyanusu'ndan gelen hava Himalaya dağlarında yükselmeye başlar. Unutmayalım, bir yerde hava kütlesi yükselmeye başlamışsa önce bağıl nem yüzde yüze ulaşır ve ardından yağış başlar. altı ay boyunca bu rüzgarlar, muson rüzgarları bu şekilde estiğinden dolayı Güneydoğu Asya, bir diğer ifadeyle Muson Asyası altı ay boyunca bol yağış alır ve dünyanın en fazla yağış alan yerleri de bu bölgede yer almaktadır. Üçüncü soru olarak Afrika'nın kuzeyi ve Arap Yarımadası neden az yağış almaktadır şeklinde bir soru sorabiliriz. Bunu da harita üzerinden anlatalım arkadaşlar. Ekvator çizgisi otuz derece kuzey enlemi ve otuz derece güney enlemi. Arkadaşlar ekvatorda yükselen hava ekvator çevresine bol yağış bırakır. Ardından kutuplara doğru yönelir. Ancak otuz derece enlemleri çevresine geldiğinde dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden dolayı alçalmaya başlar. Bir yerde yükselen bir hava varsa biz oraya ne demiştik? Alçak basınç. Peki alçalan bir hava kütlesi varsa orada ne olur? Yüksek basınç merkezi olur. İşte otuz derece enlemleri çevresinde hava yıl boyunca alçaldığından dolayı bu bölgeler yıl boyunca yüksek basınç merkezdir. O yüzden hava alçalırken nem açığı artar. otuz derece enlemleri çevresi az yağış alır diyoruz.
Sorularımızı cevapladıktan sonra geçiyoruz etkinliğimizin ikinci sorusuna. Haritaya göre dünyada en az ve en fazla yağış alan yerleri yazarak bu alanlarda yağışın az veya fazla olmasında etkili olan faktörleri kısaca açıklayınız. Dünya üzerinde en fazla yağış alan yerlerden üç tanesini yazalım arkadaşlar. Birincisi ekvator çevresi. Ekvator çevresi bol yağış almaktadır. İkincisi Muson Asyası. Şurası arkadaşlar. Muson Asyası bol yağış almaktadır. Ve üçüncüsü Avrupa'nın batı kıyıları. Avrupa'nın batı kıyıları bol yağış almaktadır. Ekvator çevresinin bol yağış alması buranın yıl boyunca termik alçak basınç olmasıyla ilgili. Güneydoğu Asya'nın, Muson Asyası'nın bol yağış alması muson rüzgarlarının Hint Okyanusu'ndan Asya kıtasına doğru esmesiyle ilgili. Avrupa'nın batı kıyılarının bol yağış alması ise buralara doğru esen, Atlas Okyanusu'ndan buralara doğru esen batı rüzgarlarının etkisiyle ilgili. Şimdi de yağışın az olduğu yerlere üç örnek yazalım arkadaşlar. Birincisi Orta Asya, yağış azdır. İkincisi Kuzey Afrika ve Arap Yarımadası, yağış azdır. Üçüncüsü ise arkadaşlar Antarktika'yı verelim. Değişik bir örnek olsun. Yağış azdır. Antarktika'da yağışın az olmasının nedeni yıl boyunca termik yüksek basınç alanı olması. Yüksek basınç merkezlerinde yağış az olmaktaydı. Sahra Çölü ve Arap Yarımadası'nda yağışın az olmasının nedeni buraların dinamik yüksek basınç merkezi olması, havanın yıl boyunca alçalıcı özellik gösteriyor olması. Orta Asya'nın az yağış almasının nedeni ise etrafının yüksek dağlarla çevrili olması, Himalaya dağları ve deniz etkisine uzak kalması. Arkadaşlar yüz on altıncı sayfada bulunan dünyada yağışın dağılışıyla ilgili uygulama etkinliğine bunları yazmanız yeterli olacaktır. Daha önce de belirttiğim gibi kuru kuruya sadece cevapları yazmak istemiyorum. Kısaca da olsa bu cevapların mantığını anlatmak istiyorum. İnşallah faydalı olmuştur. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.